Welcome to Bullworth. Yine çocukları dövmem gerekecek değil mi?
Here you go.
Please don't hurt.
Paşam. Çocukları dövmem lazım. Uzansana üstüme. Gel üzerime uzan. Kurban oldum. Gel. Bir sürü çocuk dövmem lazım. Sen gel üstüme uzan. Göbeğimi açma yayında, ayıp olur. Millet kıllı kıllı göbek görmesin. Uzan üstüme. Hii, kurban oldum. Tek elle dövebilir miyiz acaba ya? Döverim ben. Bir dakika.
You got sick days left. You're gonna need 'em. A little late on your protection payment, Hopkins. You forced me to do this, and you will regret it. No, your mama hits better.
Abi siz kimsiniz? Sizi tek elle döverim ben ya.
Scary!
Having fun? You can't hide from the
Oha. İyi dövdük ha. Az önce iki elle oynadığımdan daha iyi oynuyorum ha. Oha.
Why am I surrounded by morons?
Oha ya.
I bet you have a low reading
İnsanları bully'leyeyim biraz.
I haven't bad one
Hocaları dövmeye çalışayım mı hemen? İlk yaptığım şey hocayı dövmeye çalışmak olacak. Dövebiliyor muyduk?
You gotta be the stupidest person on earth!
Cicero said, if we respect law, we must punish transgression.
Get lost, clown! All right, that's the way you want it.
Aa! Aa!
Bullworth one, Jimmy?
Hocam bırak hocam. Hocam bırak hocam.
Good to go.
Oh be.
So,
<gasps>
You'll be prosecuted to the...
Yakalayamazsın beni.
Brody!
Eyvah. Eyvah. Hayatım tehlikede, peşimdeler.
Phew, I'll let you off.
Hocam bırak hocam. Hocam özür dilerim hocam. Hocam özür dilerim hocam. Hocam özür dilerim hocam.
The more you make I'm going to beat you when I stop so I can beat you.
Hocam. <laughs> Hocam bırakın hocam. Hocam bırak hocam. Aa, aa. <laughs>
I survived.
Oyunu özlemişim ya.
Being hit.
Lan.
Hey, Jimmy, let me show you.
Doctor Crabble,
I'm not.
Ha o arkadaşımmış, özür dilerim ya. Ha. Aa ders alt katta abi, ders alt katta, ders alt katta, yanlış kattayız. Koş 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 koş. Gerçek hayatta en çok başıma gelen olay ha. <laughs> Ders alt kattaymış abi. <laughs> Çok yaşadım bunu gerçekten.
All right.
Derslere girdiğimi falan hatırlıyorum. Kendim gibi oynamıştım.
Doing in here? Oh, right. Class.
Hadi bakalım kimya vakti.
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kimya canavarı geliyor. Üf.
Hmm, very good.
Kimya profesörü.
Carry on. Keep up the good work. You're almost done. Good job.
Hadi.
Keep paying attention.
Excellent work.
Abi kimyayı nasıl geçtim ama?
That was great.
Aa, kimyada dersi geçtiğim için e, havai fişeğim şey havai fişek değil de ne denir, kız kaçıranımsı ürün açıldı.
Jimmy Hopkins delivers.
Throw your weapon. Tamam, nasıl atıyorum? Aa, öldü abi.
You.
Allah. Peşime takıldılar. Hocalar peşimde.
Right now.
Hocalar peşimde.
Talk it out.
Hocalar peşimde, öldürüleceğim.
So darn fast.
Ben derse gidiyorum abi. Ben serseri olmayacağım bu oyunda. Derslerime gireceğim.
Starting. Get going.
Çekil. Ben İngilizce dersi varmış. Çok severim. English bir.
Ah, hello, class.
Hello class.
The curriculum demands that you do these vocabulary uh, assignments.
Herkes niye farklı forma giyiyor? Ee, emin değilim. Bu çetecilik sanırım.
Why do you finish them here in class?
Nerdler yeşil giyiyor.
That way you'll have more free time.
Biz bizim gibi giyinen var mı emin değilim. Bully'de bully olmamak harika olacak. Create many words as you can before the class ends. Hmm. Eyvah.
James.
Allah. Ee, Allah.
Done.
Love tamam. Miyav.
Good one.
Haha, miyav da oldu, tamamdır. İmo.
That has... <laughs> Oh, you remind me of myself at your age. So full of hope, so full of vigor.
Geçtik abi dersi. yüzde elli dokuzu geçtikten sonra dersi geçmiş sayılıyoruz. Ee, aa.
Inside muscles, thick skin, beat heart of warrior poet.
Oyunda özür dileme yeteneğimiz gelişti.
Oh, please.
İngilizce dersinde daha iyi seviyeye ulaştığımız için artık insanlardan daha başarılı şekilde özür dileyebiliyoruz. Özür dilerim. Özür dilerim.
No need for complex reasons where a simple beating will do.
I'm great.
Herkesten özür dileyeceğim şimdi, izleyin.
Glad that's done.
Herkese iltifatlarda bulunacağım. Hocam çok iyisiniz.
What's new?
You have it coming!
Hoca sinirlendi çok iyisiniz deyince. Çok iyisiniz.
So, are you gonna get me something nice?
Hmm, bana güzel bir şey getirecek misin? Elimde güzel bir şey yok sana karşı.
Hi. You're such a
I'm so...
Merhaba.
dweeb. What's the matter? Can't you take a joke?
Herkese e, iltifatlarda bulunuyorum.
I already told you.
Jimmy!
Güzel güzel iltifatlarda bulunuyorum.
You only take so much to do to get something from
Okul
Why don't you do the world a
a man.
birincisi bully.
Favor and kill yourself.
Tersten bully.
Barbarian king thousand years ago.
<laughs> Merhaba.
Hey, doll.
İltifat.
Uh, wanna study? Uh, anatomy?
<laughs> Ne dediğini duydunuz mu?
Stupid!
Bana study anatomy.
You're an embarrassment.
<laughs>
Mister Number One on the
Ha, ben derslerin hepsine katılmak istiyorum ya. Bully olmak istemiyorum. Medeni bir adam olmak istiyorum. Tamam bırak. Aa!
People here are ridiculous.
I've gotta hit something!
Teach me out for a teacher.
Sen hayırdır?
So he twisted my ankle. Leave me alone!
I'll help you!
That's the thing.
We've lost the chase, Victoria. Why do you dress like that?
Sorry, I'm running algorithms.
Ya arada yanlışlıkla bir çocuk kaynadı. Abim özür dilerim.
Some of this.
Hayır hayır. Hayır hayır.
I'll show you I'm not a wimp.
Boys can't be beat. Shove it!
Hayır hayır. Seni dövmek istemiyorum. Abicim.
In the hot Uh, you want me to help?
I don't like you! Don't be so mean!
Lan nerdler durun.
You're such a
Ya abicim durun.
You're not.
Ne oluyor? Şu okulun yarısını dövmek zorunda kaldım ya. Lan bırakın peşimi ya.
Stay down! You're such a
No fair! I can't run fast!
Kaçmayın ya, yapmayın, kovalamayın, pardon.
Okay, cloth unrest. I need my inhaler.
Saklanıyorum şu an. Gece oldu, bu ne?
I swear I saw something.
Aa, saat yediden sonra okulda olmak yasakmış. Trespassing olarak sayılıyormuş.
Something's very suspicious here.
Come out to play.
<gasps> Bırak, bırak, bırak. Hocam bırak, hocam bırak. Hocam bırak.
I can smell dingy.
Bırak lan. Aha. Kaç. Kaç.
Stay calm, everyone. I'll catch them. Hey, you're not be there.
Hocam bırak, hocam bırak, hocam bırak. Kaç, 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 kaç. beş yüz kişi nöbet tutuyor okulda ya.
These new kids, so darn fast.
Phew. What? Do they always have to run?
Ya. Ee, kıyafetlerimizi değiştirebilir miyiz? Hat. Woolworth cap. Tam serseri. Ke kelimiz gözüksün ha. Ay şapka da güzelmiş. Ha. Ş- serseri şapkası. Upper body. Oo. Güzel kıyafet. Böyle gezebiliyor muyum ya?
What? Shut up!
Hı.
Screw you, new kid. This is what we do to teachers' pets around here.
Ne?
You better not.
Ne?
Ow!
<laughs>
Come here, you little.
<gasps> Gel bu buraya, gel, gel buraya.
Yeah, come.
Canını alayım da gör. Senin canını alacağım.
New kid. Why hasn't mommy called me yet? I wonder if she's mad at me.
It wouldn't be so bad if he just cleaned up a bit.
Gel seni öldüreceğim. Seni öldür...
Creep!
Öldüreceğim seni.
I need more growth hormone.
Dingleberry!
Öleceksin.
You suck! Poopy pants!
Is it true that you
I saw him. He ran
Hadi.
originally sucked your thumb?
towards the fountain.
Koş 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 koş.
I'll get him here.
Sen kimsin ya? Zaten bulilik etmiyorum kimseye. Canım dayak atma çekmiş. Bak kaşınıyorsun. <laughs> Yere yatırıp tekrar geri kaldırması. <laughs> Açın kapıyı. Ne oluyor burada? Ben derse geç kalacağım. Sizi dövmeye çalışıyorum. Benim dersim var dokuz buçukta. dokuz buçukta dersim var. Saat dokuz buçukta ders var. Ben sizi dövüyorum burada ya. Open. Tamamdır. Niye açılmadı be? Abi derse geç kalacağım. Yapma ya.
Hmm, tuğla mı atabiliyorum sadece? Başka bir şey atamıyorum ya. Ders başladı. İşte sen Allah. İn aşağı, öldüreceğim seni. İn aşağı. Dersten sonra döverdik. Gerçekten ya. Bully Respect eksi beş. Slingshot kazanmışım. Depending on your task, you will receive positive or negative respect from the factions. See your faction respect rating press. Aa. Derse yetişmem lazım.
That's that nonsense dealt with.
Derse yetişmem lazım. Kestirme var mı buradan? Çabuk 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 çabuk. Çıkar mıyız buradan oraya?
You ever accidentally
Çekil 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 çekil. Yetişirim vallahi yetişirim derse.
You better not be out here when the bell rings.
Allah, zil çaldı. Derse koşmam lazım. Hocam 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 hocam.
You can't hide from the pain train.
Koş be. Yetiş dersine be.
I hate you!
Koş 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 koş.
Truancy is disruptive to the Bullworth Order.
Ders hocam. Hocam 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 hocam. Yetiştim. Sanat dersine yetiştim.
Ladies and gentlemen, it is my pleasure to induct you into the world of arts.
Adamları dövdüm. Sanat dersine de yetiştim. Budur. <gasps> Bizi sanatla tanıştır hocam. Hocam öğrenelim hocam. Ne bu ya? Floater. Aa! Benim fotoğrafım çıkmaz umarım. Kamera çıkmaz bir de. Aa, bu oyunu özlemişim be. Oha! Sanat zamanı. Hocayı çizdik. Digiturk'te görmüştüm ilk bu oyunu. Hoca kendini niye çizdiriyor ya?
You certain.
Aa. Hediye karşılığında öpüşme özelliği açılmış.
Just a little something.
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
Ha, orijinal oyunu dedim. Bilmiyorum.
You got something on your lips.
<gasps> Dudaklarında bir şey kalmış. Aa, öpüşme özelliği açıldı. Kızları öptükçe canınız yüzde yirmi beş artar. <laughs>
You better be taking notes.
Hediyeler götürüp kızları öpelim. Hadi bakalım.
And that's that.
<laughs> Herife bu kısmı atayım da bir dövsün.
You'll never amount to anything.
Can artması harika bir detay. Şeyde de öyleydi. Ee, San Andreas'ta da kızlara sarılınca canımız artıyordu.
What would you call a yardstick in the I'm
I overheard saying she spits in the food.
Şu adamları dövsem mi ya? Lan bully.
Nasty.
Bırak lan çocuğu.
Yes, makes you think.
Please don't make me cry.
Ha ha! What a lightweight. Later.
Bırak çocuğu, bırak çocuğu, bırak çocuğu.
Slut-mongering fool!
Biz de bully'yiz ama böyle bully değiliz.
Wish you had a party.
Efendi ol.
Kelly.
The right thing by reporting that.
Are you asking